Selamun aleyküm arkadaşlar. Uzun zamandır sultan tavuklarımızı göstermiyorduk. Şu an sadece elimde sultanlar var ve habeşler var zaten. Son durumlarını göstermek istedim. Bana geldiklerindeki halini hatırlarsınız. Bayağı bir yıpranmışlardı ve kötülerdi. Şimdi tüylerini dizdiler. Bu tam dizmiş hali değil. Daha da yerine gelecek arkadaşlar tüyleri. Bu sakalları bollaşacak, tepesi biraz daha artacak. Bakın şu an bayağı bir paçaları da uzadı. Daha da çıkacak yerine güzelleri. Şu anki hali böyle arkadaşlar. Kiloları da yerinde. İlk geldiklerinde biraz daha zayıflardı. Bahçede gezdikleri için biraz tüyleri çok beyaz olmayabilir. Ama bakın daha burada diken tüyleri var arkadaşlar. Bunları dizecekler iyice. İki taneler. Daha horoz almadık arkadaşlar. Hayvanlar daha yeni yeni kendini toparlıyor zaten. Direkt üretmek olmaz. Bakın bu şekildeler. Bayağı bir tüyleri topladı arkadaşlar hayvanların. Kendilerine geldiler. Ama biraz gözünün kenarlarını kesmek lazım. Önünü <laughs> göremeyebiliyorlar. O açıdan kesmek lazım arkadaşlar. Bu şekilde bakın tüyleri çıktı. Bu belindeki tüyler de yoluktu bunların. İlk videosunu da arkadaşlar bunların gösterdiğim ilk videoyu şey hmm, kartlar kısmından ulaşabilirsiniz. Bakın tüyleri geliyor buradan. Daha uzayacak. Tamamen uzamış hali değil bu. Bir de tamamen uzamış halini gösteririz arkadaşlar. Umarım güzel çıkıyordur arkadaşlar. Kamerayı sabitledim kendim. Nasıl gözüküyor tam göremiyorum da böyle ara ara bakıyorum ama. Kızım Sultan. Şöyle biraz poz versin sizlere. Yandan da. Kız Sultan. Birincisini gösterdik arkadaşlar. Bir de yerde de çekeceğim ben bunları size. Şimdilik bunu koyalım. Diğerini alalım hemen. Diğeri de bu şekilde arkadaşlar. Bunun durumu biraz daha kötüydü. Tüyleri daha yoluktu. Bu şimdi yeni yeni kendine gelmeye başladı bu da. Şöyle bakın. <clears throat> Poz ver kızım kameraya. Şöyle çevirelim. Heh. Bunun da paçaları uzadı arkadaşlar. Bakın. Daha da uzayacak ama. Bu da bakın. Burada tüyleri yeni yeni geliyor. Yani tamamen tüylerini dizmediler. Döktüler. Şu an dizme aşamasındalar. O yüzden bakın tüyleri bembeyaz. Yeni tüyleri çıkıyor. Paçaları da çıkmaya başlıyor. Ara ara yumurtluyorlar arkadaşlar. Yani yumurta durumları da iyi. İkisi de yumurtluyor. Tüm gün bahçede salık geziyor bunlar. O yüzden güzel yani sağlıkları. Bunlara bir tane de horoz alırız arkadaşlar. iki artı bir olur. Bahçede süs olarak dursunlar. Habeşleri zaten biliyorsunuz durumlarını. Umarım güzel çıkıyordur. Güzel pozlar veriyor sultancıklar. Var mı kız? Bir şey yapmıyorum ki. Şu tepedeki tüyleri biraz pis. Onlar da arkadaşlar bahçede geziyor sürekli. İncir falan yiyorlar. İncir zamanı şu aralar. <clears throat> Bu şekilde arkadaşlar. Bir de ben şimdi sizlere bunların yerdeki görüntülerini göstereceğim. Şimdilik durduralım videoyu. Evet arkadaşlar, böyle yerdeki görüntülerini de gösterelim sizlere. <clears throat> Yem septim biraz. Bakın şöyle. Sepelim biraz daha. Karınlarını doyursunlar. Habeşler akşam üzeri arkadaşlar. Şimdi köşeye toplanmışlar. Yatıyorlar. Anneleri geldi sadece yemiyor. Ördeklerimiz burada. Ve Hint civcivimiz. Gel kızım. Tiplere bakın arkadaşlar. Çok güzel oldular ya. Tüyleri bakın daha kısa, anlamışsınızdır zaten. Kuyrukları falan biraz daha uzayacak onların. Paçaları, tepesi falan dolgunlaşacak, sakal kısımları. O zaman görselleri daha güzel olur. Ama göz kısımlarını ben biraz kesiyorum arkadaşlar. Hayvanlar yem yerken zorlanıyor, önünü göremiyorlar. Ördeklere bakın arkadaşlar. Cidden çok hızlı büyüyorlar. Kocaman oldular. Büyük ihtimal bu erkek olacak arkadaşlar. Anlayanlar da yazarsa sevinirim.
Büyük ihtimal bu erkek olacak. Diğeri dişi olacak diye düşünüyorum. Ama pek emin değilim. Gel kızım gel. Gel yem ye. <clears throat> Azıcık yedi çekildi hemen kenarı. Gel. Maşallah arkadaşlar, durumları düzelmeye başladı. Ördeğe baksanıza, <laughs> sultandan iri. İncir yiye yiye büyüdüler arkadaşlar. Tipe bakın. <laughs> Çok güzel arkadaşlar, renkleri doygun. Kamerada öyle pek belli olmuyor ama çok güzel renkleri var maşallah. Yiyin kızım, yarasın. Hint de kocaman oldu. Bakın. Ona da bir eş almak lazım. Horoz büyük ihtimal, ona bir tane tavuk alırız arkadaşlar. Az daha büyüsün. Bakalım nasıl bir şey olacak o da. Ördekler sürekli bir şeyler yiyor yerde. Sürekli. Sultanlarımızı güzelce çektik arkadaşlar bugün. Çok şükür durumları iyiye gidiyor. İlk hallerini dediğim gibi zaten kartlar kısmına koyacağım yukarıda. Oradan ulaşabilirsiniz. Ay. Bir de böyle bir kanatlarını çırptı. Güzelce çekmeye çalıştım arkadaşlar. Umarım videoyu beğenirsiniz. Sultanlarımızın son durumlarını gösterdik. Böyle bir hem de yem verdik. Güzel görüntüler çıktı inşallah. Bu videomuz da bu şekildeydi arkadaşlar. Beğendiyseniz like butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma göz atabilirsiniz. Videolarımı beğenirseniz abone olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın diyelim. Görüşmek üzere.